Ama biz öyle bir sihirli madde bulduk ki biz her şeyin içine onu katıyoruz. Kattığımız zaman faydasını görüyoruz. Yani kolajen çok önemli. Kolajen önemli olduğunu herkes biliyor. Deri sağlığı için önemli, doku sağlığı için önemli. Çünkü vücut otuz yaşından sonra kolajen üretmiyor. Dışarıdan almak zorundasınız. Ve maalesef halkımız çok böyle sakatat yiyen, kokoreç yiyen bir halk değil. Yani tüketim az yani ucuz olmasından kaynaklı zaten. Ve onların e, suya geçiriliş şekilleri de yanlış, doğru değil. Mesela kemikte kolajen suya geçiyor ama on, on bir, on iki saatten fazla kısık ateşte kaynatırsanız geçiyor. Yani böyle yarım saat, bir saat kaynatmayla kolajen suya geçmiyor. O nedenle biz kolajen dışarıdan almayı gıda olarak çok beceremiyoruz. E, gıda takviyesi olarak almak çok daha kolay geliyor. E, kolajen e, bir sürü tipleri vardı. Tip bir, tip iki, on altı ayrı tipi var kolajenin. Ben birazcık değineyim bunlara. Biz tip bir, tip üç üretiyoruz ama insan vücudunun ihtiyacının yüzde doksanı tip bir, tip üç. Kolajen hücre yapışkanı. Bir protein aslında ama kolajeniniz olmazsa hücreleriniz, dokularınız bir araya gelerek hiçbir şey oluşturamıyor. Yani. Yaşlanma çok erken başlıyor. O yüzden bunun zaten kolla kelimesi yapışkan kelimesinden kaynaklanan bir şey. Ee, yani vücudunuzdaki hücreleri bir arada tutan madde. Bu o kadar önemli yani. Ve dışarıdan alınması artık neredeyse bir zaruriyet haline geliyor. E, Hyaluronik asidi zaten hocam anlattı. Yani o kadar birbirini bütünleştiriyor ki hyaluronik asitle kolajen. İkisi de deri, biri deriyi nemlendirerek sağlığını korumaya çalışıyor. Ve vücut aslında kırk yaşlarına kadar hyaluronik asit üretiyor. Ama ondan sonra onda da çok büyük kesintiler oluşmaya başlıyor ve yaşlanma başlıyor. İşte nar kabuğu ekstresi çok önemli. Nereden çıktı bu nar kabuğu ekstresi diye soranlara nar kabuğu ekstresini internetten yazıp araştırsınlar. Biz uzun uzun diye burada vakit harcamayalım. Mürver ekstresi zaten e, bu e, şeyin içerisine konan en pahalı maddelerden birisi. Yani hiç ucuz bir şey değil mürver ekstresi. Çok pahalı ama biz e, çok güçlü bir antioksidan olduğu için bunun içine koymak gerektiğini hissettik. Hocam da bu çalışmaları yaptı yani. Dolayısıyla biz böyle e, bir şey ürettiğimiz zaman hani istiyoruz ki böyle üç günde, beş günde, on günde yoksa istediğiniz kadar gıda takviyesi yaparsınız. Yani bugün otursun e, Murat Hocam günde on tane formül yap, yirmi tane formül yap desin, yapar yani.
Evet.
Bir şey bu zaten. Ama hangisi kuvvetli, hangisi işte insana daha faydalı, hangisi zararsız maddeler içeriyor, etki mekanizması ne, etkiliyor mu, etkilemiyor mu? Bunların çalışmasını yapmak zaman istiyor. Biz böyle bir çalışmalar içerisine girerek ürün üretmeye çalışıyoruz. Umuyoruz bu sektörde de yani belki yakın bir gelecekte en büyüklerinden birisi olacağız. Çünkü biz işimizi ciddi yapıyoruz.